İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Allah bir kavme verdiği nimeti, Allah bir kavimde olanı değiştirmez. Hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Onlar kendisinin içindeki, yani kendilerini değiştirmek istemedikleri müddetçe Allah bir kavmi değiştirmez. Bu ayet-i kerime kardeşler, İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin. Allah kavimde olan şeyleri değiştirmez. Hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Kendilerinde olan şeyleri değiştirmek istemedikleri müddetçe. İki manası var. Bir adam alçaktır. Bir adam kafirdir. Bir adam cehennem yolundadır. Bir adam zelildir. Gözünü yukarıya dikmediği müddetçe, bu alçaklıktan kurtulmayı istemediği müddetçe burada baki kalır. Yukarıya gözünü dik, cennete gözünü dik, kendini değiştirmeyi iste, Allah seni değiştirsin. Bu bir. İkincisi tam tersi kardeşler. Bir insan mümindir, bir insan azizdir, bir insan yücedir, bir insan cennet yolundadır. Allah bundaki nimetleri değiştirmez, alçaklığa gözünü dikmediği müddetçe. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin. Ne bunu değiştirir, ne bunu. Hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Zelil, aziz olmak istemediği müddetçe. Aziz, zelil olmak istemediği müddetçe onları değiştirmez. Subhanahu ve Teala. Allah Azze ve Celle izzetten sonra gözünü zillete diken kullarından kılmasın beni ve sizleri. Allahümme amin.